كفر أبويا.
Merhaba arkadaşlar, ben Ferhat. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Livik haritasında lojistike atladık ve evet bir takım geldi. Çok iyiydi güzel kardeşlerim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ama silah vermen lazım. Çok iyi. Gel. Gel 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 küçük adam. Gelecek misin? Gelecek misin üstüme? Üzerime gelecek misin, gelmeyecek misin? Sen onu bana söyle şimdi. Hemen buradan şuradan şöyle bir taktik oynayacaksın baba bu oyunu. Bu oyunu taktik oynayacaksın. Geldin. Kaçıyor musun? Hayır. Aa. Kaçtın mı cidden? <laughs> E ben seni kovalamaz mıyım şimdi? He? Ben seni kovalamaz mıyım? Söyle bakalım bana kardeş. Nerede kaldırmaya gittin sen şimdi? Sağdakine mi gitti, soldakine mi? Sağ, ben ya burayı seçtim ya Pikachu. İnşallah buradakine gitmişsindir kardeş. Burada değilmiş. Öteki tarafa gitmiş. Hadi lan hadi sürsen de şu motoru. Yürü. Hayır. Direkt kapı atacağım abi oraya. Lan bin. Abo. Lan ne oluyor? Çok güzel. Çok güzel. Geldim. Çok iyi. İnmiyor. Aa, benim tuşlar her şey gitmiş. Evet arkadaşlar. Şu anda.
Gerizekalı ya. Ya. Ya böyle bir şey yok ya. Kilimi niye çalıyorsun? Salak aptal manyak şey. Allah Allah. Abi her şeyim gitmiş diye. <coughs> Neyse güzel. Hadi bakalım. dört kill'deyiz arkadaşlar. Şöyle güzel de bir. Oh, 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 oh. Let's go. Atlayalım arabamıza. Arabamıza atlıyoruz. Şurada ama bir önce ne yapalım? Önce bir boost'umuzu basalım. Baba. Boost önemli. Şuradan da şuna içelim. Kill'imi niye çalıyorsun ya? Ne güzel beş kill'de olacaktım ya. Neyse olsun, sıkıntı yok. Yalnız bu arabaya binince oyun bir saçmalıyor. Bak şu anda yine H'de gözüküyor şey. Yani acil bir duruma girersem eğer H'ye basacağımı unutmamalıyım. Burada var mı kimsecikler? Burada kimse yok herhalde ya. Olsaydı şimdi sıkardı. Doğruca mide kafa atmaya gidiyoruz arkadaşlar. Let's go. H H H H H'ye basmayı unutma. Hem önümde. Çok iyiydi. Var mı? Devamınız var mı? Var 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 var. Olmaz mı? Neredesin? Abi bu, bu arada... Ha gördüm seni. Sen de baygınsın. Bu arada arkadaşlar ben mi yanlış anlıyorum? Ama baygının sesi mi var? He? Aha.
Baygının sesi mi var arkadaşlar? Bu, bu bunu kaldırıyor bu arada. Hayır. Evet. Baygın da, baygın da artık ses çıkarıyor arkadaşlar. Bunu fark eden oldu mu? Sizce güzel bir özellik mi bu? Doğru yani baygın sürüldüğü vakit, yani sağa sola gittiğinde, bir şey yaptığında ondan haberdar olabilmek için ses kasması gayet güzel bir durum olmuş. Ama bu sağımdan da solumdan da aynı anda iki kişi geliyor. Bu tarafa geçti. Altıma geçti. Neredesin lan? Ha, botmuş. Tamam, bu bot. Bu bot. Abi çok sıkıntılı olmuş yalnız. Yani gerçek adam varmış gibi hissiyat veriyor. Yani gerçek adam varmış, adam varmış gibi hissiyat veriyor. Bu da biraz işin açıkçası sıkıntı olmuş. Bu arada sekiz kill'deyiz. on sekiz kişi kalmış. Şu karşıdan, aha. Gördüm seni. Sana bir tane güzel bir bomba. Yapma. Buradan sıkan. Nerede bu? Allah senin. Abu. Abi hiçbir şekilde şeyi belli olmadı ya. Ayak sesi ayak sesi. Yemin ediyorum oyun var ya iyice sapıtmış bak, ben size söyleyeyim ha. Ya oyun bu sesler falan çok sıkıntı geliyor yani abi. Evet, on kill'deyiz arkadaşlar. Let's go istiyoruz. Güzel alandayız. Acaba midin tadını, e, Midstein'ın tadını almak isteyen var mı? Buradayız kardeşim. Midstein'ın tadını tatmak isteyen var mı? Buradayız kardeşim. on dört kişi. O zaman biz ne yapalım biliyor musun? Hiç oyalanmayalım. Direkt, direkt şuradan arabayı alıyorsun, biniyorsun. Ve adam arıyorsun bebeğim. Adam arıyorsun.
Aha bu e, ne bu? Bu adam ne? Tamam, bot gibi duruyor. Lan değiş işte hadi. Bu bot gibi duruyor kardeş. Aha orada gerçek adam. Bak bu botu alıyoruz. Bak. Bak taktik gö- biraz taktik gösteriyorum arkadaşlar. Nerede bu? Bak bunu bot taktiğiyle alıyorsun. Bin o arabaya. Üstümdeki kim? Yanman lazım. Ama bir şey söyleyeceğim. Bayılır mısın artık? Sen de rushlıyorsan rushla be kardeş. Abi çok güzel bombalar atıyorum ya. Niye düşmüyor bu adam bombalara? Allah kahretmesin. Hayır. Çok sinir oldum şu an. Hayır. Ama yani bak sabahtan beri nasıl düşmüyorsun o kadar bombaya abi ya? Evden dışarı çıkmam lazımdı ya.